Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Edgar 0 hesaba Edgar alacağız. Yani son şans diye duyuru yaptı Supercell. O yüzden bugün Edgar'ı bu hesaba alacağız. Hemen şuradan başlayalım direkt. Burayı açalım. Nita'yı alalım hemen. Beleş Nita'mızı alalım. Tabii Nita kostümünü de hemen dükkana verdi adam. Şu rozetleri alalım. Neyse, onları ben sonra yaparım. Edgar'ımızı alalım hemen. Direkt Edgar'ı yapıştıralım. Savaşı da açalım. Edgar'ımızı aldık arkadaşlar. O zaman bir maç yapalım. Bu kadar kısa olmasın video. Hemen şuraya şunları koyalım. Falan filan işte. Tabii daha 16 kupadayız. Mecbur elmas kapmaca gireceğiz. Türk var bu arada aramızda. Ve bir deney videosu, haber etme videosu öyle aklıma geldi, içimden geçti. Sıfır kupa da isteseniz de iyi oynayamıyorsunuz ki. Vallahi. Gel bakayım buraya. 5 elması kaptık bile. Arada ilk kutulardan Barley çıkmadı. Bağlamayı unutmuşum şimdi aklıma. Supercell'i de bağlamamışım. Ultili şeliler. Ben kaçayım hafiften, iyi olur. Güzel. <laughs> Easy.
Güzel yani. Öyle bir deney videosu gibi bir şey yapmış olduk. Öyle hemen klanımızın da reklamını yapalım. Buraya Bıdık Spor yazıp bu kulübe katılma isteği gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kabul ederler hemen zaten. Şuradaki savaşı açalım. Oo, Poco geldi. Video bitmeden Poco'yu çıkardık. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.